Bir zamanlar Renkler Diyarı adında parıl parıl parlayan bir ülke varmış. Bu diyarda gökyüzü sadece mavi değilmiş. Sabahları pembe, öğle vakti turuncu, geceleri ise mor ve yıldız tozlu olurmuş. Bu diyarın en neşeli canlısı ise Gökkuşağı Kuyruğu adındaki minik bir ejderhaymış. Bu ejderhanın kuyruğu gerçek bir gökkuşağı gibi 7 renkten oluşurmuş ve her adım attığında etrafa hafif bir ışıltı saçarmış. Bir sabah gökkuşağı kuyruğu uyanmış ve bir tuhaflık fark etmiş. Kuyruğundaki renklerden biri kaybolmuş, sarı renk gitmiş, yerine gri bir boşluk kalmış. "Renk nasıl kaybolur ki?" diye mırıldanmış gökkuşağı kuyruğu. Hemen en yakın arkadaşı olan minik buluta koşmuş. Minik bulut gökyüzünde uçarak, "Renk hırsızı tekrar iş başında olabilir," demiş endişeyle. "Geçen ay benim içimdeki pembe parıltıyı da çalmıştı." Böylece gökkuşağı kuyruğu ve minik bulut yola koyulmuş. Renk hırsızını bulmak için orman aynasından geçmeleri, sessiz şelalenin melodisini dinlemeleri ve düş tepesine tırmanmaları gerekiyormuş. Yol boyunca birçok canlıya yardım etmişler. Gözlüğünü kaybeden baykuşa, rengini kaybetmiş çiçeklere, parıltısını unutan ateş böceklerine. Her yardım sonrası gökkuşağı kuyruğunun kuyruğunda küçük bir parça sarı yeniden belirmiş. Meğer renk iyilikle geri geliyormuş. En sonunda düş tepesinin zirvesinde renk hırsızıyla karşılaşmışlar. Ama bekledikleri gibi kötü biri değilmiş bu hırsız. "Ben aslında renkleri çalmıyorum," demiş utana sıkıla. "Sadece çok yalnızdım. Kimseyle oynamak istemediği için renkleri sakladım." Gökkuşağı kuyruğu gülümsemiş. "Yalnız hissettiğinde renkleri değil, bizi çağırmalısın." O gün hep birlikte gökyüzüne bir oyun bahçesi çizmişler. Minik bulut kaydırak olmuş, renk hırsızı salıncağa binmiş, gökkuşağı kuyruğu da hoplayarak gökyüzüne ışıltı saçmış. O günden sonra hiç kimse yalnız kalmamış renkler diyarında. Ve gökkuşağı kuyruğunun kuyruğu artık sadece renkli değilmiş, iyilikle ışıldayan bir kuyruğu varmış.
Bir zamanlar yemyeşil ağaçların arasında kurulmuş Şıpırdere köyünde sevimli bir sincap yaşarmış. Adı Topalak'mış çünkü yanakları hep cevizle dolu olurmuş. Topalak çok meraklı, çok hareketliymiş ama bir o kadar da sabırsızmış. Her gün ormanda koşturur, ağaçlara tırmanır, yuvasını taşır ama hiçbir işi tam bitirmezmiş. Çünkü bir şeyin sonunu beklemek ona çok sıkıcı gelirmiş. Bir gün köyün ortasında duran eski kule saat bozulmuş. Herkes toplanmış, saat olmadan işlerimizi nasıl bileceğiz demiş. Zamanla sebzeler yanlış saatte sulanmış, çocuklar geç kalmış, tavuklar bile yumurtlamayı unutmuş. Topalak hemen atlamış, ben yaparım, ben tamir ederim o saati. Ama yaşlı baykuş Bay Bilgem, gözlüklerini düzeltip şöyle demiş: Topalak, saat tamiri sabır ister, acele edersen bozulur, acele işe şeytan karışır. Topalak kulak asmamış, merdiveni kurmuş, alet çantasını almış ve çat pat tak saatin içine dalmış. İlk dakikalarda işler iyi gitmiş ama sonra, bu parça ne işe yarıyor ki, gerekli değildir herhalde, demiş. Ve saatin en önemli dişlisini kenara fırlatmış. Sonuç mu? Saat daha da bozulmuş. Üstelik çan her saat başı değil, her 3 dakikada bir ötmeye başlamış. Tüm köy uykusuz kalmış. Bebekler ağlamış. İnekler sabah sanıp gece vakti süt vermiş. Utanan Topalak, Bay Bilgem'e gitmiş. Özür dilerim, sabretmedim, öğrenmedim, dinlemedim. Bay Bilgem gülümsemiş. Hatalar da öğretir evladım, şimdi birlikte tamir edelim. Ama bu kez adım adım, sabırla. Beraber saat kuleyi tamir etmişler. Bu kez çanlar tam vaktinde çalmış. O günden sonra Topalak bir işe başlamadan önce derin bir nefes almayı öğrenmiş. Çünkü anlamış ki sabır acıdır ama meyvesi tatlıdır. Gökten 3 ceviz düşmüş. Biri Topalak'a, biri sabırlı olanlara, biri de bu masalı dinleyen minik kulaklara.
Bir zamanlar 8 yaşındaki Nehir adında meraklı bir kız çocuğu yaşardı. Nehir'in en sevdiği şey, büyükannesinin hediye ettiği eski tabletten masallar dinlemekti. Ama bu tablet sıradan değildi. Bir gece Nehir uyumadan önce masal açmak için tableti eline aldı. Tam o anda ekranda tanımadığı bir uygulama belirdi. Sihirli Kapı. Merakı iyice kabaran Nehir uygulamaya dokundu. Birden odası mavi bir ışıkla parladı. Tabletin içinden nazik bir ses yükseldi. "Merhaba Nehir, ben kapı bekçi Zedo. Sihirli kapıyı açmak ister misin?" "Ama nereye açılıyor?" diye kekeledi Nehir. Hayallerinin dünyasına. Nehir bir an düşündü. Kalbi heyecandan küt küt atıyordu. Derin bir nefes alıp "Evet," dedi. O anda tabletin içinden altın renkli bir kapı yükseldi. Kapının tokmağı kalp şeklindeydi. Nehir tokmağı çevirdi ve kapı gıcırdayarak aralandı. İçeriden yumuşak pembe bir ışık ve hoş bir koku yayıldı. Bir adım attı ve kendini bambaşka bir yerde buldu. Burası kaybolan renkler diyarıydı. Tüm çiçekler, ağaçlar, evler siyah beyaz olmuştu. Küçük renk perileri gökyüzünde uçuşup yardım istiyordu. "Renklerimiz çalındı. Eğer gökkuşağı taşını bulamazsak her şey soluk kalacak," diye ağladılar. Nehir içindeki cesareti hissetti. Tabletini eline aldı. Ekranda küçük bir pusula belirmişti. "Gökkuşağı taşı bu tarafta," yazıyordu. Yola koyuldu. Yolda dev mantarlar, konuşan çiçekler ve hoplayan taşlar gördü. Tablet ona her engeli nasıl aşacağını fısıldıyordu. Bir bulmacayı çözdü, bir labirenti geçti, bir de gökyüzüne yükselen köprüden yürüdü. Sonunda taşın saklandığı kristal mağaraya ulaştı. Tam taşı almaya uzanırken kapkara bir gölge ortaya çıktı. "Ben Kara Küp, renkleri ben aldım. Onları geri istiyorsan cesaretini göstermelisin." Nehir derin bir nefes aldı. Tabletine baktı. Ekranda kocaman bir kalp şekli belirdi. Üzerinde yazıyordu: "Cesaret içinde, kalbine dokun ve inan." Parmağını kalbin üzerine koydu. Birden tablet rengarenk ışıklar saçtı. Kara küp ciyaklayarak kayboldu. Gökkuşağı taşı parladı, diyarın tüm renkleri geri geldi. Periler sevinçle etrafında döndü.
Teşekkür ederiz Nehir. Sen gerçek bir renk kahramanısın. Birdenbire kapı yeniden belirdi. Nehir son kez etrafına bakıp gülümsedi ve adımını attı. Odasında uyanmış gibiydi. Tabletini kucağında buldu. Ama şimdi ekranın ortasında parlayan bir yazı vardı. Her zaman hayallerine inan. O günden sonra Nehir ne zaman cesaretsiz hissetse, tabletindeki sihirli kapıya dokunur, kalbindeki gücü hatırlardı. Ve bilir ki hayal kurmaktan korkmazsan, her şeyin rengi yerine gelir. Bir zamanlar yemyeşil tepelerin arasındaki Alapelit köyünde yaşayan Mert ve Ali adında iki yakın arkadaş varmış. Onlar öyle iyi anlaşırmış ki herkes onları ayrılmaz ikili diye anarlarmış. Bir gün köy meydanında uçurtma yarışması düzenlenecekmiş. Mert'in uçurtması çok güzelmiş ama ipi kopmuş. Ali ise babasıyla birlikte yeni bir uçurtma yapmış. Rengarenk ve güçlü bir uçurtma. Mert çok üzülmüş. Ali onun yanına gelip şöyle demiş. İstersen yarışmada uçurtmamı birlikte uçuralım, birlikte kazanırız. Ama Mert'in içi kıskançlıkla dolmuş. Herkes Ali'yi alkışlayacak, ben kenarda kalacağım diye düşünmüş. Ve kimseye söylemeden Ali'nin uçurtmasını gizlice alıp kırmış ve yırtmış. Ertesi sabah Ali yırtılmış uçurtmayı görünce çok üzülmüş ama hiçbir şey dememiş. Yarışma günü geldiğinde Mert tek başına uçurtmasını çıkaramamış çünkü hala ip bulamamış. Ali de yırtık uçurtmasıyla kenara oturmuş. Ne kazanan olmuş o gün, ne uçurtmalar göğe çıkmış. Akşam güneş batarken Mert, Ali'nin gözlerindeki kırgınlığı görünce yüreği sızlamış. Vicdanı ona fısıldamış. Bir yarışma için dostluğunu yırtmaya değer miydi? O gece Mert doğru Ali'nin kapısına gitmiş. Utanarak gözlerinin içine bakmış. Ali, yaptığımı itiraf ediyorum. Kıskandım seni. Uçurtmanı bilerek dışarıda bıraktım. Ama çok pişmanım. Ne olur beni affet. Ali uzun uzun susmuş. Sonra gözlerinden yaşlar süzülürken şöyle demiş. Mert, sen benim kardeşim gibiydin. Ama doğruyu söylemen cesaret ister. Affediyorum seni. Lütfen bir daha güvenimi zedeleyecek bir şey yapma. O günden sonra Mert, Ali için her gün küçük bir iyilik yapmaya başlamış. Yeni bir uçurtma yapmak için birlikte çalışmışlar.
Ve sonunda gökyüzüne birlikte bir uçurtma göndermişler. Üzerine de şu cümleyi yazmışlar: Dostluk bazen rüzgarda yırtılır ama sevgiyle onarılır. Gerçek dostluk sadece birlikte gülmek değil, kırıldığında tamir edebilmektir. Bazen hata yaparız, bazen üzülürüz. Ama dostluk, kalpten gelen bir özür dilerimle yeniden filizlenir. Bir arkadaş, sen hata yaptığında sırtını dönen değil, seni affetmeyi bilen kişidir. Ve sen de onu kırdığında susmak yerine kalbinden geçenleri cesurca söyleyebilmeli, hatanı kabul edebilmelisin. Çünkü dostluk en güçlü uçurtma gibidir. Rüzgar ne kadar sert olursa olsun, sevgiyle onarıldığında yeniden gökyüzüne süzülebilir.
Bir zamanlar ormanın en güzel köşesinde tüyleriyle herkesi büyüleyen bir tavus kuşu yaşarmış. Ne zaman yürüse tüyleri parıldar, hayvanlar dönüp ona bakarmış. Tavus kuşu da bunu pek severmiş. Ama her sabah göl kenarında yürürken ardında uzanan o simsiyah gölgesine takılırmış gözleri. "Neden ben bu kadar güzelken gölgem bu kadar çirkin?" dermiş kendi kendine. Bir sabah karar vermiş. "Ben gölgemle yürümeyeceğim artık." Ve sırtını güneşe dönmüş. Ama nereye giderse gitsin gölgesi de hep peşinden gitmiş. Uçmuş, zıplamış, yere bakmamış. Ama gölge oradaymış. Sinirle bağırmış. "Yeter, güzelliğimi bozuyorsun, seni istemiyorum." Tam o sırada yaşlı bir kaplumbağa yaklaşmış ve şöyle demiş. "Gölge seni takip eder çünkü sen varsın. Güzelliğinle övünüyorsan gölgeni de kabul et. Unutma, gölge olmadan ışığın anlamı kalmaz." Tavus kuşu önce somurtmuş. Ama göle bakınca bir şey fark etmiş. Gölgesiz bir varlık. Hiç görünmüyormuş. İlk kez tüylerine değil, kendi varlığına bakmış. Ve o günden sonra gölgesiyle barışmış. Ne zaman biri tüylerini övse şöyle dermiş. "Teşekkür ederim ama beni tamamlayan gölgemdir."
Evet çocuklar. Kendimizi sadece güzel yanlarımızla değil, kusurlarımızla da sevmeyi öğrenmeliyiz. Gölge, ışığın sessiz yoldaşıdır. Ve asla unutmayalım ki, kendi gölgesinden kaçan güneşin değerini bilemez. Bazen sessiz olan bize en çok şeyi öğretir. Bir kuş nasıl kanatlarını severse, biz de kendimizi tüm yönlerimizle sevmeliyiz. Hiçbir gölge bir çocuğun kalbindeki ışığı söndüremez. Masal bitti ama senin hikayen daha yeni başlıyor. Hatırla, içindeki ışık her zaman parlamaya hazır.
Uzak mı uzak, yeşil mi yeşil bir köy varmış. Bu köyün ortasında koca bir çınar ağacı. Çınarın dibinde de Dilek Taşı adında yuvarlak, pürüzsüz bir taş bulunurmuş. Köydeki büyükler, "Bu taş iyilik edenin dileğini yerine getirir," dermiş. Köyde Ayşe adında meraklı mı meraklı, gözleri pırıl pırıl parlayan bir kız yaşarmış. Ayşe'nin en büyük dileği, köyün çeşmesinden akan suyun eskisi gibi bol ve berrak olmasıymış. Çünkü yaz gelince çeşmenin suyu azalır, çocuklar susuz kalırmış. Bir gün Ayşe babaannesine, "Babaanne, dilek taşına gidip çeşmemiz için dilek tutsam olur mu?" diye sormuş. Babaannesi gülümseyip, "Olur kızım ama unutma, iyilik eden iyilik bulur. Dilek taşına gitmeden önce iyi bir iş yap ki dileğin kabul olsun," demiş. Ayşe dileğini dileyip yola koyulmuş. Ormanda yürürken yaşlı bir teyzenin sırtında ağır bir odun yükü olduğunu görmüş. Hemen koşup ona yardım etmiş. Odunları evine kadar taşımış. Teyze de ona teşekkür edip, "Allah yolunu açık etsin yavrum," demiş. Yoluna devam ederken dere kenarında ayağı çamura saplanmış bir yavru kaplumbağa görmüş. Ayşe dikkatle onu kurtarıp suya bırakmış. Kaplumbağa başını uzatıp sanki gülümsemiş. En sonunda dilek taşına varmış. Ellerini taşa koyup gözlerini kapatmış. "Allah'ım, köyümüzün suyu bol olsun, çeşmemiz kurumasın," demiş. O anda hafif bir rüzgar esmiş. Çınar yaprakları tatlı tatlı sallanmış. Ayşe köyüne döndüğünde çeşmeden gürül gürül su aktığını görmüş. Köylüler şaşırmış, sevinmiş. Ayşe ise sadece gülümsemiş.
Çünkü babaannesinin sözü aklına gelmiş. İyilik eden iyilik bulur. O günden sonra köydeki herkes dilek tutmadan önce mutlaka bir iyilik yapmaya başlamış. Ve köyün suyu hiç kurumamış.
Güneşli bir sabah, Barbie uçağın penceresinden aşağı bakarken heyecanla gülümsüyordu. "İşte burası Türkiye," dedi kendi kendine. En yakın arkadaşı Ceyda onu İstanbul'da bekliyordu. Ceyda günlerdir Barbie'ye sürprizli bir gezi planı yapmıştı. Uçaktan iner inmez Ceyda elinde rengarenk balonlarla onu karşıladı. "Hoş geldin Barbie," diye bağırdı. İkisi sarıldı, sonra kahkaha atarak maceraya başladılar. İlk durakları Boğaz oldu. İki yakayı birbirine bağlayan köprüleri görünce Barbie hayran kaldı. "Sanki dev bir kurdele gibi," dedi. Ceyda hemen tekneye bindirdi. Martılar teknenin arkasından uçuyor, ikisine de merhaba der gibi kanat çırpıyordu. Tekne turundan sonra Ceyda onu kapalı çarşıya götürdü. Renk renk şalvarlar, parıltılı takılar ve mis gibi baharat kokuları. Barbie küçük bir nazar boncuğu kolye aldı. "Bu seni hep koruyacak," dedi Ceyda gülerek. Öğle yemeğinde ise balık ekmek yediler. Barbie, <laughs> "Bu sandviç hem denizin kokusunu hem de güneşin tadını taşıyor," diye şakalaştı. Sonraki durakları Miniatürk oldu. Barbie burada Türkiye'nin küçücük yapılmış minyatür şehirlerini gördü. Pamukkale'yi görünce "Bir gün oraya da gitmeliyiz," dedi. Gün batımına doğru ikisi birlikte Kız Kulesi'ne gittiler. Gökyüzü pembe, turuncu ve mor renklere bürünmüştü. Ceyda cebinden küçük bir defter çıkardı. "Her gezimizde gördüklerimizi buraya yazalım," dedi. Barbie gülümsedi ve ekledi. "Ve yeni hayallerimizi de." O gece ikisi de Ceyda'nın evinde pijama partisi yaptı. Yastık savaşı, kahkahalar ve ertesi gün için planlar. Barbie, Türkiye'nin sadece güzel yerlerini değil, Ceyda'nın sımsıcak dostluğunu da kalbine yazdı. Ve böylece Barbie ve Ceyda'nın İstanbul macerası hayat boyu unutamayacakları bir dostluk hikayesine dönüştü.
Küçük bir Anadolu kasabasında futbolu çok seven bir çocuk yaşarmış. Adı Arda'ymış. Her sabah okuldan önce Galatasaray formasını özenle giyer, saçını tararken aynaya bakıp şöyle dermiş: "Bir gün ben de Icardi gibi olacağım." Ama Arda'nın sadece futbolcu olmak gibi bir hayali yokmuş. O en sevdiği futbolcuyu mahallesine getirmek istiyormuş. Icardi gelip bizim sokakta futbol oynasa, tüm çocuklar unutulmaz bir gün yaşar diye hayal kurarmış. Bir akşam babasına heyecanla sormuş. "Baba, Icardi bizim mahalleye gelir mi sence?" Babası gülümseyerek cevaplamış. "Oğlum, büyük hayaller kurmaktan korkma. Ama hayaller emek ister, sabır ister." O günden sonra Arda boş bir kavanoz bulmuş, üzerine kocaman harflerle şunu yazmış: "Icardi için." Artık her gün harçlığından 1 lira koyuyormuş. Bakkala yardım ediyor, çöp topluyor, ayakkabı siliyor, ne yaparsa yapsın her kuruşu kumbarasına atıyormuş. Mahallede herkes bu durumu konuşur olmuş. Kimileri gülmüş, Arda ise "Ben inanıyorum, hayalime kimse engel olamaz," demiş. Bir gün Arda'nın hikayesi sosyal medyada paylaşılmış. Binlerce beğeni, binlerce destek mesajı. Ve sonunda Galatasaray Kulübü bu haberi görmüş. Icardi'ye anlatmışlar. Icardi çok duygulanmış ve tek cümleyle cevap vermiş. "O çocuğun kalbine gitmemek vicdansızlık olur." Ve beklenen gün gelmiş. Mahallede bayraklar, balonlar, sarı kırmızı formalar. Ve bir araba durmuş, kapı açılmış. Icardi, Arda'nın kumbarasını eline alıp gülümseyerek şöyle demiş: "Bu kumbaradaki en değerli şey para değil, senin inancın." O gün Icardi mahalledeki tüm çocuklarla futbol oynamış. Arda'nın hayali gerçek olmuş. Ama en önemlisi, yüzlerce çocuğa umut olmuş. Arda o gün sadece hayalini gerçekleştirmemiş, tüm çocuklara şunu göstermiş: Hayaller büyükse, küçük adımlar bile kıymetlidir.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak diyarların birinde bir padişah yaşarmış. Bu padişah ne gülermiş ne konuşurmuş. Bu sebeple saraydaki herkes üzgünmüş. Çünkü padişah senelerdir tek bir tebessüm bile etmemiş. Diyarlara haber salınmış. Kim padişahı güldürürse sarayın yarısını ve servetinin yarısını alır. Ama güldüremezse bir kese altın ceza öder. Köylünün biri bu haberi duyunca hemen Keloğlan'ın evine koşmuş. Keloğlan, hemen hazırlan. Senin dilin tatlı, aklın kıvrak. Belki padişahı güldürürsün, demiş. Keloğlan annesinin yama yaptığı eski mintanı sırtına geçirmiş, yanına da kavalını alıp yola düşmüş. Saraya varmış. Sarayın kapısına geldiğinde koca bekçiler onu küçümsemiş. "Sen mi güldüreceksin padişahı, kel kafalı köylü?" demiş biri. Keloğlan gülmüş. "Benim kafamda saç yok ama akıl çok. Hele bir içeri al da gör." Bekçiler merakla içeri almış. Koca sarayda herkes sessiz, gözler padişahın solgun yüzünde. Keloğlan önce kavalını çıkarmış, çalmaya başlamış. Ama bu sıradan bir melodi değilmiş. Her nota bir hayvan sesine benziyormuş. Eşek anırması, horoz ötüşü, keçi meleşmesi. Saray halkı gülmemek için kendini zor tutarken padişah hala taş gibi. Keloğlan sonra heybesinden üç küçük torba çıkarmış. İlk torbadan bir ayna çıkmış. Keloğlan aynayı padişaha tutmuş. "Bak padişahım, bu surat yıllardır gülmemeyi başarmış. Bu da maharet." Herkes kahkahayı zor tutarken padişah sadece kaşını kaldırmış. İkinci torbadan bir soğan çıkmış. Keloğlan başlamış onu yemeye. "Madem sen gülmüyorsun, ben ağlayayım da denge olsun." Keloğlan ağlarken sümüğü akmış. Gözyaşı gözüne girmiş. Komik seslerle zırlamış. Saray halkı gülmekten yerlere yatmış ama padişah hala sessiz. Üçüncü torbadan ise bir kurbağa çıkmış. Ama sıradan bir kurbağa değil, konuşan bir kurbağa. Kurbağa hoplayarak padişahın önüne geçmiş ve şöyle demiş. "Gül artık be adam. Yüzün asık diye gölde su kalmadı, hep buharlı."
Padişah önce bir hık demiş, sonra hı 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 derken bir anda kahkahalara boğulmuş. Saray halkı alkışlamış, davullar çalınmış, neredeyse kuşlar bile oynamaya başlamış. Padişah Keloğlan'a sarayın yarısını değil tamamını vermiş. Ama Keloğlan demiş ki, ben toprak sevdamdan vazgeçemem. Bana bir köy ver, bir de halkın duası yeter.
Padişah da ona güzel bir köy,
annesine de yepyeni bir ev vermiş. Ve o günden sonra o diyarda ne padişahın yüzü asılmış, ne halkın kalbi kırılmış.